Tung Tung.
Gördün mü? Tung Tung Sahur çıkmış. Ay ben çok korkmaya...
Çamaşırımızdan çıkmasın.
Çamaşırlarımızın içinden çıktı, görmüyor musun? Makine alarm veriyor. Ne yapacağız?
Anne, bilmiyorum.
Ay Mira ben korkmaya başladım. Bu Elif Sinem'in orada bak şimdi de kayboldu. Aa, nereye gitti?
Nereye mi gitti?
Bilmiyorum, kayboldu şimdi Tung Tung Sahur bak. Demin makinenin oradaydı.
Gel odama bakalım. Gel anne.
Odana girmiş olabilir mi?
Gelmiş olabilir.
Ay dur bekle, hemen geliyorum. Ben korkmaya başladım ya.
Ben de.
Elif Sinem'in odasından ışınlandı. Bahçesinden bizim odaya. Dur dur açma. Dur belki oradadır. Dur anneciğim dur. Yavaş ol.
Anne, Tung Tung Sahur burada.
Evet ya Mira bu senin odana girmiş şimdi de, inanmıyorum.
Yatağımın üstünde.
Hii, yok bak yatağına çıktı bak şimdi de. Ay bu ne yapıyor Mira bizim evimizde? Elif Sinem'in evinden nasıl geldi bizim eve?
Bilmiyorum.
Odanda baksana şimdi dolabına doğru gidiyor.
Dolabımın içine mi girdi?
Yok burada. Hii, Mira dur dur içine girer bak, girmeye çalışıyor. Kapat anneciğim orayı, kapat.
Bak.
Dolabın içine girmeye çalışıyor. İnanmıyorum. Ya Tung Tung Sahur git evimizden.
Oyuncaklarımı alamazsın.
Mira baksana şimdi kafana indirecek değneği. Anneciğim çekil oradan, çekil. Mira ne yapacağız biz bu Tung Tung Sahur ya? Nasıl göndereceğiz evine?
Bilmiyorum anne. Tung Tung Sahur'u kapıyı açalım, başka yere.
Gitmiyor ki anneciğim. Uf, ben korktum şimdi. Mira babanı mı arasak? Baksana evin etrafına dolanıp duruyor. Mira bence biz buradan çıkalım. Biz buradayız diye bize değişik hareketler yapıyor anneciğim. Baksana. Bak bak. Biz bence senin odandan çıkalım. Bunu kapıya doğru mu çıkarsak? Belki çıkar buradan. Nasıl fikir?
Onu ezeceğim ayağına.
Ezecek misin? O zaman gider mi acaba?
Ben Tung Tung Sahur seni ezerim ayağımın altında bak.
Ay. Baksana senin ayağının altına geldi şimdi Mira.
Al. Al sana. Al.
Ay Mira eziyorsun da bu hiçbir şey olmuyor ki.
Al.
Baksana ayağının altında ama buna hiçbir şey olmuyor.
Niye olmuyor anne?
Bilmiyorum anneciğim, bu odundan ya herhalde, o yüzden.
Al bakalım sana iğne al.
Ay yok anneciğim atma atma. Tung Tung Sahur zaten odundan, onunla bir şey olmaz. Hadi gel bence biz çıkalım buradan anneciğim. Tung Tung Sahur da belki arkamızdan gelir. Hadi gel. Odandan çıkalım da odana zarar vermesin bence. Tung Tung Sahur baksana orada. Küçülmüş orada duruyor.
Odamdan çıktık. İnşallah sonuna gelmez anne ya.
İnşallah Mira, korkmaya mı başladın yoksa?
Evet.
Uf, hadi gel. Ay inanmıyorum. Mira şimdi de salona gelmiş bu. Ya nereden izledik biz bu Elif Sinem'i? Mira baksana. Onlara gelen Tung Tung Sahur bizim evimizde.
Acaba şey gelir mi? Ballerina Cappuccino da gelir mi ki?
Bilmiyorum, belki gelebilir. O neydi kendiciğim, ben onu bilmiyorum.
Hani Ballerina Cappuccino gelir ya abi.
Bilmiyorum onun ne olduğunu. Ama şu Tung Tung Sahur'u, şu odun parçasını biz bir an evimizden göndermemiz lazım.
Ne?
Baksana hareketler yapıyor. Mira ne yapacağız anneciğim, bu çıkmıyor.
Nerede anne şu an?
Baksana. Bak şurada işte.
Evet, gördüm benim yanımda.
Bak bak arkamda şu an. Ay Mira bak yanında.
Şimdi de
Görünmez oluyor bu, bir tuhaf. Bak o ağacın yanına gitti, bak bak. Yastığın üstünde bak. Gel gel.
al sana.
Gel buraya gel.
Al sana.
Mira gel anneciğim. Şimdi biz bu Tung Tung Sahur'u için bir plan düşünelim. Ne yapsak ki?
Şundan korkar şunu versek mi acaba? Şu silah var ya.
Yok anneciğim, ondan korkmaz da ne yapabiliriz ki bu Tung Tung Sahur için ya?
Kafasına şu bardakları dökelim.
Kafasına bardak mı koyalım? <laughs>
<laughs> Evet.
Ya bu Tung Tung Sahur'u ne yapsak acaba Mira? Nasıl evimizden gidecek? Acaba Elif Sinem'in videosunu açsak Tung Tung Sahur geri gider mi?
Gider.
Olabilir mi böyle bir şey?
Olabilir anne, olabilir.
Dur o zaman tekrar açalım Elif Sinem'in videosunu. İnşallah gider evimizden. Belki oraya ışınlanmak istiyordur.
Dur dur. Dur anne.
Yanlışlıkla bizim evimize gelmiştir. Baksana hala burada. Dur. Elif Sinem'in oraya ışınlansa. Dur bakalım gidecek mi Mira ya? Elif Sinem'in evine ışınlandıralım bunu.
Anne ne yaptın?
Dur dur açayım ben hemen YouTube'u. Mira bak. Tung Tung Sahur işte. İkisi de burada. Elif Sinem'in yanındalar. Ne yapalım? Gönderelim mi şimdi oraya onu?
Aha.
Tung Tung Sahur bak kendini izle, televizyondasın. Hadi sen Elif Sinem'lerin bahçesine git. Buradan git. Söyle Mira Tung Tung Sahur'a gitsin.
Hadi bak kendine orada bak. Murat'la Elif orada bak.
Evet Elif Sinem orada, bizim burada durma sen, tamam mı? Sen git videoya git.
Çünkü burada hiçbir şey yok ya.
Burada yok ki. Dur Tung Tung Sahur bölümünü açalım. Kendini görünce belki gitmek ister.
Bak bak şurada şurada şimdi.
Nerede ki?
Ay.
Heh. İşte o kısım. Bak hadi Tung Tung Sahur bak. Elif Sinem'in yanındasın işte. Hadi git oraya. Mira gönderelim mi anneciğim? Okus pokus yapsak gider mi acaba oraya?
Dur.
Bence ne yap biliyor musun sen, bir okus pokus Tung Tung Sahur yok ol pokusa gitsin bence. Hadi. Televizyona Elif Sinem'in yanına gitti.
Hepsi geli git. Hayır.
1, 2, 3 söyle hadi.
Bakın bak. Araba. Bu Tung Tung Sahur arabaların yanına gitti. Gitti ve Elif Sinem'in yanındayız.
Evet bak anneciğim, evimizde artık Tung Tung Sahur yok. Arkadaşlar Elif Sinem'in yanına gitti değil mi? Elif Sinem'in bakayım oraya gelmiş mi? Bir bakalım şu televizyondan. Bakayım orada mı? Evet bak Tung Tung Sahur işte orada arkadaşlar. Artık evimizde yok değil mi Mira? Sevindin mi anneciğim? Ay ben bir an korkmuştum bu Tung Tung Sahur evimize gelecek diye ya.
Evet, Ballerina Cappuccino.
Böyle hep evimizde kalacak diye korkmuştum.
Squid Game kızıyla Ballerina Cappuccino gelir mi?
Belki gelir anneciğim.
Squid Game kızı gelir mi?
Tabii ki gelir, o da gelir. Arkadaşlarına söyle izlesinler videolarımızı. Bir sonrakinde.